Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde on yedi sıfır iki iki bin yirmi ikiyi gösterirken takvimler saatte herhalde bir iki, iki buçuk oldu. Az önce küçük bir şöyle sucuk olayı yaptık. Yedik içtik. Karnımızı doyurduk. Artık yola düşme vakti geldi. Yavaş yavaş da yorulduk. Muhtemelen son turumuz olacak. Ee, bakalım ekibin durumuna göre bakacağız sevgili kayakseverler. Evet. Devam edelim. Konformist kayakçı ve Kurşun Tevfik saatte yüz yirmi kilometre sürate ulaşabiliyor. Namludan çıktığı, daha doğrusu pistin başından itibaren anlatmaya gerek yok. İşte Tevfik. Birazdan da Fatih Hoca'yla Aslı'yı görebiliriz. Onlara da bakacağız. Erciyes Kayak Merkezi'nde acemisinden prosuna, orta seviyeden alt seviyeye kadar herkes bu pistlerde. dokuz numaradayız. Birileri snowboard öğreniyor. Fatih Hocam, bakıyorum Fatih Hoca'yı görebilir miyim diye. Fatih Hoca gözükmüyor. Aslı gözükmüyor. Teleferikteki insanlar. Deniz, kum değil. Kar. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Keven karnımız doyduktan sonra daha da güzel olmuş. Keven karnımız doyduktan sonra daha da güzel olmuş. Evet. Oturduk, çayımızı, çorbamızı, kolamızı, sucuğumuzu yedik ve artık pistlerin tadını çıkarmak, karnımız doyduktan sonra pistlerin tadını çıkarmak bize düşüyor dostlar. Erciyes Kayak Merkezi'nde konformist kayakçı fren yaparken, evet, Fatih Hocam, Aslı ve minikleri. Vay, kaçırmayalım. Hemen peşlerine düşüyorum. Enterasan bir görüntü var. Bıraktılar. Devam etseydiniz. Çok güzeldi ya. Devam etseydiniz video çekiyordum.
Ya biz de birisi videoya çekse dedik.
Ver, ver, ver. Şimdi evet, anlatmaya gerek yok. Olaya bakın. Olaya bakın. Gerçekten mükemmel. Perfect. Süper. İşte bu. İşte bu. Oturmuyor gibi sanki.
Oturmuyor gibi. Bir de arkadan çekelim. Bir de arkadan alalım olayı. Çok güzeldi. Devam. Devam. İşte bu. Perfect. Süperdi. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Allah razı olsun. Arkadaşlar teşekkür ederim. Evet. Bir an kayıttan çıkmış deli olan. Elimdeydi herhalde muhtemelen. Çünkü eldivenin içi e, ıslak. Güzel. Küçük bir sendeleme yaşasa da gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Elbette ki Fatih hocamı aşağıdan da çekmek istiyorum. Gayet güzel. İşte bu. İşte bu. Kurşun Tevfik arkadan geliyor. Kurşunlayacak. Kurşunlu gibi. Kurşunlu cami gibi gidiyor. Kurşun gibi gidiyor. Namludan çıkış hızı saniyede iki yüz küsür. Ve, ve Fatih hocam küçük bir düşme yaşıyor. Burnu takar mı diye bakıyorum. Kalkamıyor. Kalkamıyor. Kalktı burnum son anda, işte bu. İşte. İşte burnu takması. Takma olayı. Board da bu şekilde. Board da bu şekilde. Anlatmaya gerek yok. Güzel. Güzel. Evet. Bu diklikler yorar insanı. Sürekli topukla inmek hep yorar. Burun inmek yorar. Ve Fatih hocam yine düşüyor. Abi yapacak bir şey yok. Bu böyle öğrenecek yani. Tamam, hadi bakalım. Güzel. İşte bu. İşte bu. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam et abi. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Şu anda sağa gidiyor. Evet. Burunla sol yapmaya başladı. Gayet güzel. Gayet güzel. Au! Evet. Taktım. Taktım. Evet, düştü. Bence de düştü. Hem de iyi düştü. Hem de iyi düştü. Hem de iyi düştü. Erciyes Kayak Merkezi'nde board'un beni yere çaldığı o anlar an be an objektiflere bu şekilde yansıdı sevgili kayak severler. Anlatmaya gerek yok. Ve Fatih Hocam gene düşüyor poposunun üstüne. Gene düşüyor. Gözlüğü takıyor. Vazgeçmiyor. Vazgeçmiyor.
Evet. Üzerime üzerime geliyor. <laughs> Hep topuk düşecek. Topuktan düşecek. Hemen çekiliyorum önünden. Hemen çekiliyorum. İşte bu. Güzel. Erciyes Kayak Merkezi'nde bir borçlu daha doğuyor diyebiliriz. Bir borçlu daha doğuyor. Güzel. Gayet iyi. İşte bu. Ama çok yorar. Acemilik. İşte, işte bu. Yorulmaya başladı yavaş yavaş. Yavaş yavaş yorulmaya başladı. Anlatmaya gerek yok. Ama gayet iyi. Gayet iyi. Güzel. Güzel, çok güzel. Evet, harika. Küçük bir dengesizlik. Afişlere girer mi diye bakıyorum. Kurtarıyor. Afişte kurtarıyor. Arka taraftan trafik yoğunlaştı. Biraz hızlanmamız lazım. Çıkmaz yoksa. Burayı biraz hızlanmamız lazım. Evet. Arka taraftaki trafik yoğunlaştı. Telaş yapar mı diye bakıyorum. Ve Fatih hocamı birazcık geride bırakıyorum. Yoksa buradan geçmek bizi birazcık sıkıntıya düşürebilir sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. dokuz nolu pistin sonuna doğru, teleferiklerin altına doğru geldik. Ve Fatih hocamın yanına doğru da tekrardan yanaşıyorum. Ve sona doğru başarılı bir şekilde ilk turunu ilk turunu atıyor. İşte bu. İşte bu. Tebrik ediyorum. Anlatmaya gerek yok. İlk başlar için bence fena değil. Bence fena değil. Olacak. Olacak abi.
Evet. Ve düşüyor. Son metrelerde son metrelerde minik bir düşüş olur. Olur. Evet, hızlanmak için board'a hareket veriyor. Ve ve yine düşüyor. Ve yine düşüyor. Gayet normal sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Fatih hocamı izlediniz. Bence yeni bir borççu doğdu mu? Doğdu. Bundan sonra borççu olur mu? Olur. Peki dostlar, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.